Ahmet Arif Doğan, ifade için içeriye.
Kemal komiser gelmedi değil mi?
Yok, bugün uğramadı.
O zaman döndüğünde bir zahmet benim geldiğimi söylersin.
Söyleriz.
Buyurun hanımefendi.
Buranın en başı kimse beni ona götür kardeş.
Buyurun, ben yardımcı olayım.
Yok, derin bir iş bu. Öyle senin becerebileceğin bir iş değil.
Az otur bekle, bir komiserimle görüşeyim.
Ya tamam iyiyim Hacer. Sakatım sanki.
Şeylik de yaramıyor.
Bak bir tanesi geleyim mi? Bıraktılar böyle bir başımıza bizi hastanelerde.
Canım aradı ya Ömer. İşi varmış. Fatma da çocukla çıkamıyor. İşte iyiyiz, ne yapacaksın sen çocukları?
Ali de mi olsun uğrayamayı?
Vallahi onu ben de merak ettim. Uf, dün de görünmedi. <laughs> Ama o gün bir görücüydün. Ameliyat kapısında ne korktu oğlan, ne korktu.
Müsaade var mı Hacer?
Gel Macide gel gel.
Ben de sağa bakacaktım şimdi. Ay hakkını nasıl öderiz bilmem vallahi.
Canım vazifemiz.
O gün görecektin, ateşe verdi ortalığı vallahi. Her işimiz hemen görülüverdi.
Bakımın şeyiniz yerinde mi?
Olmaz mı? Ayağa kalktık bir günde. Pamuk gibi bakıyorlar vallahi. Sağ olasın Macide.
Ali'yi merak edik. 2 gündür görünmedi.
Gelir gelir. Ben sana bir şeyler getirdim. Gel acık hemşire odasına da onları vereyim.
Hı.
İyi hadi gidin ben. İyiyim ben.
Bir hal var sende Macide.
Gel gel. Dinara Han'ın yanında demedim heyecanlanmasın adam diye.
Fena bir şey mi oldu yoksa?
Yok. Senin oğlan Meryem'i kaçırmış.
Aa!
Gel.
Dün birbirine girmiş köy, neler olmuş neler. Tam da kızı istemeye dün ballı ağalar gelmişmiş. Meğer bunun oğlu kızla birlik olmuş, geceden kaçırıvermişler kızı.
Aa!
Götürmüş Ali'ye teslim etmiş.
Aa, bak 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 ameliyat günü. Sahi. Ondan deli deli gitti oğlan. Bak o geceden beri de yok. Ömer de onun peşinde o zaman. O da yalan atıyor bana, işimiz var falan diye. Anam ne edeceğiz biz şimdi?
Aman deme daha bir şey adama. Gene kalbine inmesin adamın.
Vah vah deli oğlan ya. Recep mi yardım etmiş?
Ya görülmüş bir iş değil. Recep meğer babasının bir Arap haftosu varmış. O garıya sevdalıymış. Ondan yardım etmiş bunlara.
Ay neler olmuş neler. Ay başıma gelen ya. Bir yandan Bilal'a, bir yandan Ballı'ya.
Ya.
Göreyim misin bak. Ay bir şey etmesinler bizim çocuklara.
Onların kimseye bir şey edecek halları yok. Recep'i getirmişler dün gece ağır yaralı.
Aa.
Kaza oldu değiller ama bana kalırsa babası vurdu. Ayol babasının dostuna sevdalıymış diyorum sana. Herif yanına koyma. Senin Ömer de gece Hasan'la fırlamış Ali'nin yanına gitmiş. Yani ilgileniyorlarsa merak etme. Hem siz odadan çıkmayın, oturun.
Aman çıkmayın.
Neme lazım? Ben hademeleri tembihledim. Gözlerini ayırmayacaklar sizin odadan.
Ah, Allah'ım biz bir an evvel çıkaydık şuradan ya. Dinar bunları duyarsa.
Dur bakalım. Doktor bir baksın da. Hani bunları sana anlatayım. Dinar Usta'nın yanında kimseyi goma diye. Ezo dedi ki Hacer Ana'ya durumu anlat. Tembihle, dikkatli olsun dedi. Yani Dinar Usta'nın kulağına bir şey gitmesin dedi.
Bak iyi oldu. Biz hiçbir şey bilmeden öyle oturuyorduk bak. Ay ben hangi birine üzüleyim ya? Ben hangi birine üzüleyim?
Canım üzül diye anlatmadım. Merak etme, abisi mabisi başında. Kıyarlar bir nikah, sağlam bir yere yerleştirirler, oldu bitti. Gerisi zamanla hallolur.
Aman delidir o Bilal. Bilmiyor musun sen?
Geçmiş ola, deli olsa ne fayda? Çektiler aldılar kızı işte.